Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Özellikle e, bugün Amerikan borsalarındaki düşüşten e, bahsediyor olacağız. Ardından da ons altın, dolar, petrol ve Bitcoin ile ilerliyor olacağız. Şimdi öncelikle e, Amerikan borsasındaki geri çekilmelerin teknik anlamda e, gör, ekranda görmüş olduğunuz gibi on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamaların kesişmesine doğru ilerlediğini görebilirsiniz. Bu bize e, bildiğiniz üzere bu kesişme daha fazla geri çekilmeyi e, ön plana çıkarmış ve daha fazla derinleşmenin gelebileceğinin sinyalini vermiş oluyor. Bilindiği üzere e, piyasa katılımcıları genel hatlarıyla baktığınızda e, derinleşmenin devam edeceği düşüncesini e, ön plana çıkardığında bu teknik görüntüyle beraber eğer teyit edecek bir e, gelişme yaşanırsa çok daha sert düşüşlerle karşı karşıya kalınabiliyor. Şimdi teyit edebileceğimiz e, peki görüntü ne olabilir? Bunu konuşmakta fayda var. Birincisi, biliyorsunuz bir süredir e, Amerika'nın üç hafta içerisinde temerrüde düşebileceğine yönelik açıklamalar yapmıştık. E, ve buna istinaden oluşan riskin Senato tarafında oylamalar pozitif gidiyor olsa da e, Temsilciler Meclisi tarafında e, çok da pozitif gitmediğini e, ve bu konunun özellikle e, problem yaratabileceğini aktarmıştık. Dünkü düşüşün ve e, son günlerdeki zaten negatif görüntünün sebeplerinden bir tanesi bu. Yani borsaların, Amerikan borsalarının negatif seyrediyor olmasının temel sebebi bu. E, baktığınız zaman dün oylamayı ertelediler ve aynı zamanda bugün bir oylama gerçekleşecek. E, tabii konu başlıkları değişiklik gösteriyor ama temel bazda aynı. Biden'ın e, ve ekibinin bütün aslında stratejisini etkileyen bir görüntü bu. Doğal olarak e, mümkün olduğunca tabii ki e, dikkatli olmakta fayda görüyoruz. E, buna yönelik yapılacak olan oylamaların yine bir sonuca varmaması, Temsilciler Meclisi'nden e, yine bir ertelemenin gelmesi gibi bir durum tabii ki borsaları daha fazla aşağıya çekecektir. E, şimdi diğer taraftan şunu da e, göz ardı etmemek gerekiyor. E, Amerikan borsası bu şekilde ilerlerken e, küresel piyasalarda özellikle e, Delta varyantının getirmiş olduğu riskler ve endişeler de var. Yani daha doğrusu bunların da aynı zamanda sonuçları da var. E, detaylarıyla aktarmış olduğumuz bazı konular vardı. Şimdi DAX tarafında da gösterimi sağlayayım ben. Oradan anlatmaya devam edelim. Şimdi dün gelen açıklamaya göre Opel e, yıl başına kadar e, üretimi durduruyor. Yani baktığınızda çip krizinden kaynaklı bir şekilde gerçekleşiyor bu. E, bu noktada şunu göz ardı etmemekte fayda görüyoruz. E, bildiğiniz üzere özellikle çip krizi, tedarik krizi ve elektrikli araçlarda çıkabilecek olan olası bir batarya krizi söz konusu. Beklentiler bu yönde ilerliyor. Ee, Asya piyasasında Çin'in tatil olması ve yedisine kadar e, bu tatilin sürecek olmasına yönelik açıklamalarla birlikte gördüğümüz kadarıyla e, piyasa bu çip krizi ile alakalı gelişmeleri biraz daha ön plana çıkardı. Ön plana çıkarmış olması sebebiyle de DAX tarafında bir de üstüne Opel'den gelen açıklamada olunca aşağı yönlü seyir kuvvetlendi. Ki Asya piyasasında zaten Avustralya'dan gelen açıklamalarla beraber e, bu stratejinin Kasım ayına kadar sürdürülecek olmasından dolayı e, bir geri çekilme yaşanmıştı. Buna istinaden bir de Amerika'dan gelen haber akışı, e, Almanya'nın zaten kendi içerisindeki e, haber akışı buna destek oldu. Aşağı yönlü fiyat hareketlilikleri devam etmiş oldu. Ki bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Almanya'da en yüksek enflasyon seviyesine ulaşıldı. E, ve bu sebeple dikkat etmemiz gereken konulardan bir diğeri de bu. E, zaten DAX e, on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamaların kesişmesini daha önce yaşadı. Nasdaq'a göre görmüş olduğunuz gibi şurada yaşamıştık ve sert bir düşüş görmüştük. Nasdaq'da benzer bir düşüş gösterebilir tabii ki. Şimdi bu sebeple dikkatli olmamız gerekiyor diye az önce vurguladık zaten. Bu sebeplerin tamamını doğru bir şekilde analiz edip ve incelememiz gerekiyor. Endekslerdeki görüntü bu şekilde ilerler ise, Amerika'dan da bir iyileşme gelmez ise e, haber akışı açısından daha fazla düşüşü hedefliyor olacağız. Şimdi ons altın tarafına baktığımızda karışık bir seyir olduğunu söylememiz mümkün. Şimdi iki, iki tane konu var. Karışık dememizin sebebi net bir yönden bahsedemeyeceğiz. Biliyorsunuz altın için e, tepki alımlarının yaşanabileceğinden söz etmiştik. E, ancak şu anki durumumuzda karışık bir görüntü oluşacak. Birincisi, bir tarafta varlık alımlarının baskıları hissedilebilir dünkü sert yükselişten sonra. Bu da aşağı yönlü bir fiyat hareketi getirebilir bin yedi yüz otuz dokuza. İkincisi, bin yedi yüz altmış üç ve bin yedi yüz yetmiş yediye doğru genişleme görebileceğimiz bir seyirle karşı karşıyayız Temsilciler Meclisi'nden dolayı. Şimdi bu oylamalar dün e, destek oldu. İş gücü piyasasından gelen açıklamalar destek oldu. Ons altın tarafında yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri e, gözlemleniyor. E, bu çok doğal bir şekilde e, bin yedi yüz altmış üç bin yedi yüz yetmiş yedi kademelerine doğru genişlemeleri tetikleyebilir. Ancak dediğim gibi varlık alım programındaki değişiklik sebebiyle e, hala baskının görülebileceğini de göz ardı etmememizde fayda var.
Şimdi e, Fahri Bey, Selçuk Bey ve Alaaddin Bey hoş geldiniz. Günaydınlar diyelim herkese teker teker. Şimdi diğer yatırımcılarımız ve takipçilerimize de günaydınlar diyelim. Şimdi sorularınızın altın tarafını Fahri Bey e, bu şekilde aslında yanıtlamış oluyorum. E, dediğim gibi net bir yönden bahsedemeyeceğim. E, çünkü bu yanlış olur şu anki mevcut görüntüde. Teknik anlamdaki görüntü yukarı yönlü fiyat hareketini bir miktar daha sürdürebileceğimizi e, gösteriyor. Ancak e, siyasi ve politik açıdan baktığımızda, aynı zamanda ekonomik açıdan baktığımızda e, geri çekilmelerin bir kez daha tekrarlanabileceğini gösteriyor. E, bu sebeple zaten geçtiğimiz haftadan bu yana söylediğimiz e, konu tekrarlanıyor. bin yedi yüz altmış üç bin yedi yüz yetmiş yedi kademeleri aşılmadığı takdirde geri çekilmeler devam eder. Bu senaryo ana senaryomuz tabii ki. Şimdi petrol tarafına bakacak olursak e, buradaki görüntümüzde bildiğiniz üzere e, aşağı yönlü bir seyirle karşı karşıyayız. E, gün güne bu şekilde başladık. E, yetmiş beş doların hemen altında seyrediyoruz. Tabii şu noktada unutulmaması gereken e, konulardan bir tanesi e, küresel piyasalarda özellikle e, petrol talebinin artış göstereceği, e, diğer taraftan üretimin artırılabileceğine yönelik üretici ülkelerden gelen sinyaller söz konusu. E, şimdi bu konu ne yönde ilerleyecek? Şu anda e, doğrudan aslında OPEC ve OPEC dışı ülkelerden bir yanıt bekliyoruz. Amerika tarafına baktığımızda stoklar kuvvetlendirildi. Stoklar kuvvetlendirilirken e, biliyorsunuz tüketimin de e, artış göstermesi ya da ihracın da artış göstermesi gerekiyor ki e, karşılık bulunabilsin. Aksi takdirde fiyat düşüş gösterir. E, mevcut şartlar altında zaten yatay eksenli bir şekilde ilerliyor olmamızın sebebi bu. Yani gördüğünüz gibi e, yukarı yönlü net bir yön tayin edemiyoruz. Ancak e, talebin artış gösterdiğinin, günlük beş yüz bin varile ulaştığının e, habercisiyiz, biliyoruz bunu. E, eğer dört yüz bin varillik günlük üretim e, konusu, artış konusu e, masaya gelir ve bu beş yüz bine e, çıkarılır ise bu tabii ki bir miktar çözülmeye sebebiyet verecek. Aşağı yönlü bir fiyat hareketine sebebiyet verecek. E, diğer taraftan karşılanmaz ise fiyat, e, fiyatların yükselişi hedeflenmeye devam eder ise bu hükümetlere birincisi problem yaratacak. Bazı noktalarda biliyorsunuz Christine Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı, e, enerji fiyatlarının yükselişinden, likit doğalgaz fiyatlarından, e, doğalgazın ve petrol fiyatlarından e, bahsederken gayet açık bir şekilde konuştu. Unutmamakta fayda var. E, bu fiyatlar yükseliş gösterdiği takdirde birçok ülke için problem yaratacak. E, tabii ki üretici ülkelerden e, Rusya gibi, e, Suudi Arabistan gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler bundan pozitif faydalanıyor olsa da genel hatlarıyla baktığınızda e, bu görüntünün ciddi bir şekilde aslında e, sonuca erdirilmesi gerekiyor. Sonuca erdirildiğinde de dediğim gibi net bir yön tayin edeceğiz. Geri çekilmelerde yetmiş dört kırk ve yetmiş üç otuza, e, yetmiş üç altmış beşe özür dilerim, dikkat etmenizde fayda var. Bu iki kademe, kademeye doğru derinleşme gözlemleyebiliriz. Bir e, atak gözlemlediğimiz takdirde ise, yani arzın arttırılmayacağına yönelik bir açıklama gelir ve e, fiyatlar yukarı yönlü hareket eder ise o zaman da tabii ki e, yetmiş beş otuz beş ve yetmiş beş seksen beşi hedefliyor olacağız ilk etapta. Daha sonrasında zaten yetmiş yedi yetmişe genişleyen bir seyirle karşılaşabiliriz. Şimdi petrol tarafını da bu şekilde yorumlamış olalım ve dolar T L tarafına geçelim. Dolar T L'deki görüntümüzü biliyorsunuz. E, kar realizasyonunun gerçekleşebileceğini aktardık ve kar realizasyonu beklenildiği gibi gerçekleşti. Şimdi düşüncemiz şu, e, daha önce de aktarmıştık. E, varlık alım hızı düşürüldükçe Türk lirasının değer kaybı ön plana çıkacak. E, bu Amerika'nın stratejisiyle alakalı, bu yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin e, devam edeceğinin göstergesi ve bu aynı zamanda ülkemizin ekonomik kondisyonunun ne kadar yerinde olmadığının da göstergesi. Bu sebeple e, şunu göz ardı etmemekte fayda var. E, sekiz seksen beş, sekiz seksen gibi kademelere geri çekilme gördüğümüzde alım fırsatları değerlendirilebilir. Kademe alımları değerlendirilebilir. Ee, diğer taraftan kademe alımlarının değerlendirilebileceği gibi e, yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri gerçekleşirken de mümkün olduğunca e, sekiz doksan altı ve dokuz liranın aşılma ihtimalinin ön planda olduğunu göz ardı etmemekte fayda görüyoruz. Yani bu geri çekilmeler kısıtlı kalacak, daha fazla yükseliş bekleniyor düşüncesi korunuyor. Yani burada bir değişiklik söz konusu değil. Bu sebeple dolar T L'de mümkün olduğunca geri çekilmeleri fırsat olarak görmekte fayda var. Şimdi Fahri Bey, ben teşekkür ederim katılımınız için.
Şimdi e, Bitcoin tarafına geçiş sağlayalım. Bitcoin tarafındaki görüntümüze baktığınızda e, yukarı yönlü fiyat hareketi beklediğimiz gibi kırk dört bin üç yüz yetmiş beş demiştik. E, bu seviyenin üstüne taşınmış durumdayız. E, gelen açıklamalar e, ve verilen destekler özellikle e, Senato'dan, Amerikan Senatosu'ndan e, gelen açıklamalardan sonra Powell'ın da aslında yaptığı açıklamalar e, biraz daha pozitiflik getirmiş durumda. Bitcoin yükseliş gösteriyor. Doğal olarak biz burada kırk sekiz bin doları hedefleyebilir duruma gelmiş e, olduğumuzu söyleyebiliriz. Ethereum tarafına baktığınızda üç bin doların üstünde seyrediyoruz ve üç bin doların üstündeki seyrimizin genişleme ihtimali üç bin iki yüzü, üç bin beş yüzü hedefleme ihtimali oldukça kuvvetli. E, bunu göz ardı etmemekte fayda var. Bildiğiniz üzere e, kripto paraların geri çekilmeleri alım fırsatı olarak sürekli halde aktardığımız bir düşünceydi. Cardano tarafında yine iki seviyesinin iki doların üstünde tutunmaya devam ettiğimiz sürece e, rekor kırma ihtimalimiz hala masada olacak demiştik. Algorand için yine aynı şekilde e, hatırlarsanız düşüncemizin e, bir yetmiş beş civarında tutunduğumuz sürece problem yaratmayacağını görüntünün aktarmıştık. Tabii ki El Salvador'daki e, yaşanan gelişmelerin, e, protestoların burayı negatif etkilediğini konuştuk ama baktığınızda uzun vadeye yayılan e, Algorand yükselişlerini hedeflemeye devam ediyor olacağız. Burada bir bozulma söz konusu değil. E, kripto paraların aslında e, İran'daki aynı zamanda e, bu yasakların kaldırılmasıyla beraber e, daha fazla pozitiflik içereceğini de söyleyebiliriz. Bundan tabii daha fazla faydalanacak olan Bitcoin. Yani Bitcoin madenciliği ile alakalı zaten ciddi bir problem vardı. İran'ın yasağı kaldırmasıyla beraber e, gördüğünüz gibi Bitcoin daha önemli bir yükseliş gerçekleştiriyor. E, bu sebeple de alıcılı atakların özellikle Bitcoin tarafında daha önemli bir e, hale alacağını söylememiz mümkün. Şimdi son olarak paritelere geçiş yapıyorum. Euro dolardaki görüntümüze baktığınızda e, ciddi bir e, değişim söz konusu değil. Geri çekilmeler devam ediyor. Bugün bir tepki alımıyla karşı karşıyayız. Tepki alımlarının kısıtlı kalacağı ve e, aşırı satım bölgesinden toparlanmalar gördükten sonra bir kez daha geri çekilme yaşayabileceğimiz bir e, görüntüyle karşı karşıyayız. Mevcut şartlar altında tabii ki e, daha fazla derinleşme ile karşı karşıya kalınabilir. Ve bu derinleşme ile karşı karşıya kalındığı takdirde bir on beş elli beşin hedefleneceğini söyleyebiliriz. Daha sonrasında bir on dört kırka kadar derinleşen bir Euro dolar seyriyle karşılaşılabilir. E, mevcut yükselişin devam etmesi, yani tepki alımlarının devam etmesi durumunda bir on altı otuza doğru genişleme gözlemleyebiliriz. Bu konuda tedbirli olmak e, gerekiyor. E, göz ardı etmeyeceğimiz detaylardan bir tanesi bu. E, bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. E, bir on altı otuz seviyesine yükseliş gösterdiğimiz takdirde e, mümkün olduğunca tabii ki e, piyasanın dolar tarafında kalmaya özen gösterdiğini, euro e, negatif fiyatlamaların devam etme olasılığının hala kuvvetli olduğunu e, biliyor olmamız gerekecek. Bu sebeple e, yukarı yönlü fiyat hareketinin kısıtlı kalabileceğini e, anlatabiliriz, aktarabiliriz. Bu şekilde belirtmiş olayım. Şimdi bütün detayları e, sizlere aktarmış olduk. Ekonomik takvime baktığımızda bugünkü imalat verilerini dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Avrupa'dan gelecek olan enflasyon verisini, Euro bölgesinden gelecek olan enflasyon verisini dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Bunları sizlere hatırlatmış olayım ve toparlanmanın, küresel piyasalardaki toparlanmanın ne derece Avrupa'ya yansıdığını görmemiz gerekiyor diyelim. Sizlere de bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün dileyelim. Ardından da güzel bir hafta sonu dileyelim. Pazartesi sabahı tekrar görüşmek üzere.